Merhaba.
Merhabalar.
İsminiz nedir?
Emre.
Emre Bey, motosiklet spor topluluğunun başkanısınız. Bize çok kısa e, topluluk hakkında bilgi verir misiniz?
Tabii ki Denizli Motosiklet Spor Topluluğu olarak PAMUKKALE Üniversitesi'nde motosikletçi arkadaşlarımızla, üyelerimizle beraber hem Denizli'mizde olan ilçelerdeki güzellikleri tanıtmak, kendi aramızda bir kardeşliği sağlayarak, bir bütünlüğü sağlayarak Denizli içerisinde motosikletimizi sürmeye çalışıyoruz. Denizli'de başlatmış olduğumuz bir ekipmansız asla bir projemiz var. Denizli'de motosiklet kullanıcılarının asla ve asla ekipmansız motosiklet kullanmalarını istemiyoruz. Bu artık bir sosyal projeye döndü bizim için. Denizli'deki insanlara bilinçli bir şekilde motor kullanmayı amaçlıyoruz. Amacımız bu şekilde.
Peki kaç üyeniz var toplulukta?
Şu anda aktif olarak 200 kişi üyemiz var yani.
Okula motosikletle mi geliyorsunuz peki? Nasıl oluyor?
Genel olarak bizim artık motorcular arasında motor artık bizim bir ayak yürüme organımız gibi olduğu için her tarafa motosikletle gidiyoruz. Evet yani okula genel itibariyle motosikletlerimizle gelip gidiyoruz.
Peki kaç yılında kuruldu topluluğunuz?
2017'de kuruldu topluluğumuz.
Tamam, teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Merhaba, isminiz nedir?
E, merhabalar, Onur Duman ben. Hazar takımında görev alıyorum şu anda.
Onur Bey, bize çok kısa takımınızdan bahseder misiniz? Neler yapıyorsunuz?
Tabii ki hemen bahsedeyim. Biz roket yapıyoruz. Burada göründüğü üzere farklı irtifalara çıkan farklı görevler gerçekleştiren roketler üzerinde çalışıyoruz. 2018'den beri bu e, yarışmalar üzerine çalışıyoruz. Genel olarak Teknofest'te roket yarışmaları ve son iki senedir de dikey inişli roket yarışmasında yarışıyoruz. Buradaki roketlerimiz hep birinci olan roketlerimiz. Şuradakiler ödüllerimiz olduğu üzere. Ee, bunlar bildiğiniz normal roketler ama mesela burada bir farklı roketimiz daha var. Dikey inişli bir roket bu. Bunda amacımız roketi normal tepe noktasına kadar uçacak şekilde fırlatmaktan ziyade belli bir irtifadan bırakıp dik ve yumuşak bir biçimde yere indirmek. Bu tür teknolojiler üzerine de çalışıyoruz. Genel olarak aslında roketten ziyade Ar-Ge yapıyoruz her konuda.
Peki takım arkadaşlarınız kaç kişi?
Takım arkadaşlarımız kaç kişi? Bununla alakalı tam bir sayı veremem sanırım. Çünkü şu an tam olarak yeni ekip arkadaşları aldığımız dönemdeyiz ama yanılmıyorsam 15'i geçmiştir. Ve sürekli olarak yeni arkadaşlarla yolumuza devam ediyoruz. Yeni insanları almak istiyoruz. İş gücüne ihtiyacımız var açıkçası.
Teşekkür ederim, çok sağ olun.
Çok teşekkürler. Ben de teşekkür ederim.
Merhaba, isminiz nedir?
Metehan ben. Algania takımı kaptanlığını yürütüyorum. Ee, 2018 yılında Algania takımı Pamukkale Üniversitesi çatısı altında kuruldu. Teknofest yarışmalarına ilk başta tarım teknolojilerine yararlı ürünler kategorisinde girdik ve ikincilik elde ettik. Sonrasında ise geçen sene 750 takım arasından Savaşania kategorisinde Türkiye 9.luğu elde ettik ve altıncılığımız da var aynı kategoride. Aynı zamanda da sunum özel ödülümüz var. Takımımızın bir sonraki senelerdeki planı da aynı şekilde Savaşania kategorisinde devam edip birincilik elde edip Bir, bir başka kategori olan TÜBİTAK e, kategorisinde de deprem ve yangın gibi e, ülkemizin genel şu anda e, güncel olarak yaşadığı sorunlarla alakalı havacılık alanında bir e, çözüm üretebilmek adına proje geliştirmeyi düşünüyoruz. Bu şekilde bahsedebilirim.
Peki takım arkadaşlarınız kaç kişi, kaç kişi çalışıyorsunuz?
Ee, biz her sene takımımızda genelde birinci sınıf, ikinci sınıf arkadaşlarımızı al- alıyoruz ve e, onların eğitimini, devamlılığını aynı zamanda takımın sağlıyoruz. Şu anda e, geçen seneki ekibimiz 15 kişi. 15 kişi de takıma yeni alım yaptık bu sene. Arkadaşlarımızla beraber de yeni bir yola çıkıyoruz. 30 kişiyiz şu anda takımda.
Teşekkür ederim, çok sağ olun.
Bizler teşekkür ederiz. İyi günler dileriz.
Merhaba, isminiz nedir?
Merhaba, Musa Çalışkan adım.
Musa Bey bize takımınız hakkında kısa bilgi verir misiniz?
Tabii ki takımımız 6 üye bir danışmandan oluşuyor. Pamukkale Üniversitesi'nde mekatronik mühendisleri öğrencileri olarak kurduk takımımızı. Ee, geçen sene ve ondan önceki sene 2021 ve 2022 yıllarında Teknofest İnsanlık Yararına Teknoloji Afet Yönetimi kategorisine katıldık. 2022 yılında Türkiye birinciliği ve en iyi sunum ödüllerini aldık.
Peki ne zaman kurdunuz takımınızı?
Takımımızı 2020'nin Aralık ayında pandemi döneminde kurduk. Ee, ekip arkadaşlarımızla e, zaten sınıf arkadaşıyız hepimiz. Ee, birlikte bir ekip olmaya karar verdik ve takımımıza aslında isim veren arkadaşlık bağımızı, e, bağımız ile bu takımı kurmaya karar verdik. E, rigid aslında mekanikte e, şekli değiştirilmeyen, hiçbir kuvvet altında bozulmayan cisimlere deniyor. Biz de ekip arkadaşları olarak aramızdaki bağı bu kadar kuvvetli gördüğümüz için ekibe Rigid adını verdik.
Peki ekip arkadaşlarınız kaç kişi, kaç kişi çalışıyorsunuz?
E, toplamda 6 kişi çalışıyoruz ve hepimiz mekatronik mühendisiyiz. E, ekibimizdeki 5 üye mezun oldu. Bir üye Emre arkadaşımız. O da bu sene mezun olup e, inşallah ekibi bir girişime e, çevirme yönünde ilerliyoruz. E, Martı projemizle birlikte insanlık yararına projeler üretmeyi hedefliyoruz. Martı'nın amacı e, arama kurtarma ve askeri personelin arazide karşılaşabileceği her türlü riske önceden hazırlıklı olmasını sağlamak. Hava, kara ve su yüzeyi hareketi sayesinde arazide herhangi bir e, kısıtlamada aracımız e, görevini icra edebilmesi için böyle bir üç fonksiyonlu hibrit bir hareket e, icra edebilen bir araç tasarladık. Ve e, geçen sene de bu aracımızda Türkiye birincisi olduk.
Tamamdır, çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim, sağ olun.
Merhaba, isminiz nedir?
E, Merhaba, Yasin Sıvacı ben. Ulaş Roket takımının kaptanıyım. E, biz Ulaş Roket takımı olarak e, orman yangınlarıyla mücadele kapsamında bir proje yürütüyoruz. Bu proje açısından da iki farklı kategoride yarışmaya katıldık geçen sene Teknofest'te. Birincisi çevre ve enerji teknolojileri kategorisinde kimyasal üretimimizde. Diğeri de insanlık yararına teknolojileri afet kategorisinde yaptığımız orman yangını söndürme roketimizi. Orman yangını söndürme roketimiz şu prensipte çalışıyor. Orman yangınlarının engebeli arazilerde çıkan orman yangınlarını itfaiye bölgelerinin ulaşması zor olduğu için yangının büyümesini önlemek amacıyla roketlerimizi fırlatıyoruz ve roketlerimizle yangını çevreliyoruz. Kimyasalımızı kendimiz üretiyoruz ve kimyasalımızın hiçbir şekilde bir doğaya, doğaya zararı yok.
E, doğada bir buçuk hafta sürede, maksimum bir buçuk hafta sürede çözünüp gübre haline girip toprağa, toprağa karışma özelliği var. Zaten geçen sene Teknofest'te de ikinci olarak patentimizi aldık. Ee, onun dışında roketlerimize Roketsan sponsorluğunda atışlarımızı yapıyoruz. Geçen sene atışımızı yapamadık. Hava şartlarından dolayı iptal edilmişti. Bu sene atışımızı yapmayı planlıyoruz. Ee, Roketsan tekrar sponsorumuz oldu. Bu konu hakkında çalışmalarımızı sürdürüyor, sürdürüyoruz. Onun dışında roketimizi biz klasik roketlere karşın şey e, 45 derecelik eğik atışta atıyoruz. Yani roketimizi eğik atışta kurtarmalı olarak dünyada ilk defa, kurtarmasız olarak Türkiye'de ilk defa fırlatılmış olacak. E, bu konuda da çok mutluyuz. Çalışmaya devam ediyoruz. Teşekkür ederim.
Peki e, ekip arkadaşlarınız kaç kişi?
Epik ar- et- ekip arkadaşlarımız 4 kişi aviyonik olmak üzere, 4 kişi mekanik olmak üzere 8 kişilik bir ekip arkadaşlarımız, ekibiz. E, ve ber- hep beraber ar- araştırarak, geliştirerek çalışmalarımızı sürdürüyoruz.
Evet, teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Rica ederim. İyi günler.
Merhaba, isminiz nedir?
Hande Nevin Kılıç, e, Atay takımı kaptanıyım. PAMUKKALE Üniversitesi'nde doktora öğrencisiyim aynı zamanda.
Hande Hanım bize biraz takımınız hakkında bilgi verir misiniz?
Tabii, e, Atay takımımız Alatay elektrikli aracımızın e, takımıdır. Alatay elektrikli aracımız e, 2016'dan beri Teknofest kapsamında elektrikli araç yarışlarına katılıp e, burada yerli ürün teşvik kategorisinde birçok birincilik, ikincilik, üçüncülük elde etmiştir. E, Atay takımı olarak yaklaşık e, 30'a yakın öğrencimiz e, bu araç kapsamında çalışmakta. E, Teknoloji Fakültesinden, Mühendislik Fakültesinden birçok öğrencimiz ortak çalışma yaparak e, aracımızı e, bugünlerine getirip e, çok iyi bir şekilde geliştirmişlerdir.
Teşekkür ederim, çok sağ olun.
Rica ederim. Sağ
Merhaba, isminiz nedir?
Merhaba, Yiğit Turgut Akıt'ı ben makine mühendisi öğrencisiyim.
Yiğit Bey bize biraz takımınız hakkında bilgi verir misiniz?
Tabii insansız sualtı sistemleri yarışmalarında yarışıyoruz iki buçuk senedir ortalama olarak. E, sualtı araçları yapıyoruz. Sualtı komponentleri üzerine çalışmalar yürütüyoruz. Aynı zamanda Deniz Kaplumbağaları Araştırma Merkezi ile ortak çalışmalar yürüterek e, kaplumbağa araştırmalarında kullanılan e, sualtı teknik malzemeleri üretim üzerine Ar-Ge çalışmaları yapıyoruz.
Peki takım arkadaşlarınız kaç kişi?
E, yarışma kadromuzda 6-7 kişilik gruplar oluyor. Fakat girişim ekibimizde e, daha az sayıda 3-4 kişilik bir ekibimiz var.
Hı hı. Teşekkür ederim, çok sağ olun.
Biz teşekkür ederiz. Kolay gelsin.
Merhaba, isminiz nedir?
Merhaba, ben Sıla Bulut.
Sıla Hanım bize takımınız hakkında kısa bilgi verir misiniz?
Tabii ki veririm. Ee, Umay takımı çırpan kanatlı İHA yapıyor. Ve aynı zamanda normal İHA'lardan farklı olduğu için e, biraz da karmaşık bir yapısı var. Yarasa modelimiz var burada. Tek eklemli ve çift eklemli olarak farklı kanat tiplerimiz var. Ee, ornitopter olarak geçiyor yaptığımız proje. Kanat çırparak uçmaya çalışan bir robot kuş yapmaya çalışıyoruz. Bunun ekstradan faydaları var. Ee, kuşlara benzediği için kamufle olabiliyor.
E, bu yüzden askeri alanda çok fazla avantajları var. Dar alanlarda ve daha yavaş uçuşlar yapabiliyor. Ekstradan havaalanlarında da e, kuşları kaçırmak amaçlı zaten kullanılıyorlar aslında.
Hı hı.
Daha çok Çin'de yaygın bunlar. E, bu şekilde daha neler anlatabilirim?
Tamam. Peki kaç e, kişi çalışıyorsunuz? Ekip arkadaşlarınız kaç kişi?
Şu an 9 kişiyiz ekipte.
Anladım. Peki bize çok kısa gösteri yapabilir misiniz? Çalıştırabilir misiniz?
Tabii ki yapalım.
Tamamdır.
Ee, tutar mısınız? İsterseniz böyle yapalım. Bu şekilde bir uçuş var.
Teşekkür ederim.
Ne demek?
Tamam.
Biz teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.